Sevgili arkadaşlar, Murat Gülsoy'un iki bin yirmi üç yılında çıkarmış olduğu Ressam Vasıf'ın Gizli Aşıklar Tarihi üzerine yapacağımız söyleşiye hepiniz hoş geldiniz. Ee, Murat Bey, siz de hoş geldiniz. <laughs> Siz bize lazımsınız, gelmeniz gerekiyordu. Şimdi e, tabii öncelikle ben e, söyleşi öncesinde biyografileri okuyoruz. E, sizlerle de bir paylaşalım. Epey uzun bir biyografi. Murat Bey e, ara vermek isterse verebilir. <laughs> Çünkü gerçekten çok dolu bir biyografiyle karşı karşıyayız. Murat Bey e, bin dokuz yüz altmış yedi yılında İstanbul'da doğdu. Orta ve lise öğrenimini Kabataş Erkek Lisesi'nde tamamladı. bin dokuz yüz seksen dört yılında Boğaziçi Üniversitesi Elektrik Mühendisliği bölümünü dereceyle kazandı. Lisansın ardından hep ilgi duyduğu psikoloji alanına yönelerek aynı üniversitenin psikoloji bölümünde, buraya dikkat etmenizi rica edeceğim, İnsan yüzlerine ilişkin uyarılmış beyin potansiyelleri başlıklı teziyle yüksek lisansını tamamladı. Doktorasını ise İstanbul Teknik Üniversitesi'nde lisans ve yüksek lisans eğitimlerinin kesişimi olan biyomedikal mühendisliği bölümünde yaptı. iki bin yılından bu yana Boğaziçi Üniversitesi Biyomedikal Mühendisliği Enstitüsü'nde öğretim üyesi olarak görev yapıyor ve aynı zamanda biyofonetik alanda da çalışmalar yürütüyor ama tabii şu anda emekli oldunuz. Yani bu eski bir bilgi.
Tabii o eski.
Lazer doku etkileşimi, lazerle doku kaynağı, cerrahi lazer sistemi tasarımı konularında ise çok sayıda yayımlanmış makalesi bulunmaktadır. Yazın hayatına bin dokuz yüz seksen üç seksen dört yazlarında Somut Dergisi'nde yayımlattığı deneme ve öyküleriyle başladı. doksan yılında Akla Ziyan Hikaye adlı öyküsüyle Yunus Nadi Öykü Yarışması'na katılarak üçüncülük ödülünü Aslı Erdoğan'la paylaştı. Buna küçücük bir parantez açacağım. Aslında Akla Ziyan Hikayesi çok kısa bir metin değil mi? Yani bir buçuk sayfalık, e, hatırladığım kadarıyla.
Evet.
Ama o dönemde, e, Murat Gülsoy'u böyle öngörüsüyle takip eden biri olsaydı zannediyorum bu öyküden yola çıkarak şu anda yazmış olduğunuz kitaplarla ilgili bence <laughs> tahminde bulunabilirdi. Çünkü orada bir ipuçları var gerçekten. Yani bir anda kendisini acaba ben roman kahramanı mıyım diye sorgulayan bir adamdan bahsediyor. Bu çok acayip bir şey. E, sonraki metinlerin bir kısmında en azından benim okuduğum kadarıyla söyleyebilirim. Bu tarz sorgulamaları içeren metinler, e, yer almakta. doksan, e, yine doksan iki yılında arkadaşlarıyla birlikte Hayalet Gemi adlı edebiyat dergisini kuran Gülsoy, ki buna daha sonra parantez açacağım, önemsiyorum. Dergideki hikayelerinden bir seçme olan ilk kitabı Oysa Herkes Kendisiyle Meşgulü bin dokuz yüz doksan yılında yayımlandı.
doksan dokuz.
doksan dokuz, çok özür dilerim. İkinci öykü derlemesi olan Belki de Gerçekten İstiyorsun, iki bin yılında yine online bir yayıncılık organizasyonu olan Alt Kitap'ta yayınlanmıştır. Üçüncü öykü kitabı Bu Kitabı Çalın, benim de, e, Murat Gülsoy, e, edebiyatını tanıdığım kitaptır. iki bin bir yılı Sait Faik Hikaye Armağanı'nın sahibi olmuş. iki bin yedide ise Almanca'ya çevrilmiş, çevrilmiştir. Gülsoy bu yıllarda grup arkadaşlarıyla Açık Radyo'da Ubor, Ubor Metanga.
Hı.
Bu biliyorsunuz e, aynı zamanda e, Oğuz Atay'ın da bir e, öyküsünün ne diyelim oradaki işte baş kahramanı peşinden <laughs> bırakmayan bir gizli örgüt diye hatırladığımız bir e, anekdot diye hatırlayalım. Hatta daha sonrasında bildiğim kadarıyla Ayfer Tunç ve Yekta Bey'le, değil mi? Yekta Kopan'la e, bu söyleşilere devam ettiniz.
Evet.
Sanki o söyleşilerin devamı gibi de hani şeyi diyalogları der miyiz bilmiyorum ama konuşabiliriz üzerine.
Evet.
iki bin iki yılında yine bir hikaye kitabı olan Alemlerin Sürekliliğini yayımlayan Gülsoy, iki bin üç yılında ise Binbir Gece Mektupları adlı öykü kitabını yayınlamıştır. Gülsoy'un iki bin dört yılında yayınlanan ilk romanı Bu Filmin Kötü Adamı Benim ise yıl, e, Yunus Nadi Ödülünü kazanan e, romanı olmuştur. iki bin dört yılında ise Bu Anı Daha Önce Yaşamıştım adlı öykü kitabını ve Büyü Bozumu yaratıcı yazarlık edebi denemelerini yayınlamıştır. Yaratıcı yazarlık kurslarını <laughs> bilen var arkadaşlarımız var aramızda. Bu metin o anlamda çok değerli. İkinci romanı Sevgilinin Geciken Ölümü iki bin beşte, iki bin altı yılında tasarımını kendisini yaptığı online öykü derlemesi Kabusları yayınlamıştır. Gülsoy'un İstanbul'da Bir Merhamet Haftası adıyla iki bin yedide yayınlanan üçüncü romanı ise Çince, Arapça, Bulgarca, Makedonca gibi birçok dile çevrildi. iki bin dokuzda daha önce Hayalet Gemi'de yayımlanmış bir hikayesini Sercan Şengül'ün illüstrasyonlarıyla e, Bize Kuş Dili Öğretildi adıyla okura sunulmuştur. Aynı yıl e, altı yüz ikinci Gece Kendini Fark Eden Hikaye adlı edebi deneme kitabı yayınlanmıştır. Benim en çok sevdiğim metinlerden biri bu arada. E, iki bin on yılında Tanrı Beni Görüyor Mu adlı hikaye kitabı yayınlanan Gülsoy aynı yıl dördüncü romanı Karanlığın Aynasınday, Aynasındaydı yayınladı. Gülsoy iki bin on ikide yayınlanan beşinci romanı Baba, Oğul ve Kutsal Roman ile iki bin on üç yılı Notre Dame Damdasyon Edebiyat Ödülünü aldı. iki bin on üç yılında ise altıncı romanı Nisyan'ı tamamladı. Roman iki bin on dört yılı Sedat Simavi Edebiyat Ödülü'ne değer görüldü. iki bin on dört yılında Boğaziçi Üniversitesi'nin Nazım Hikmet Kültür Merkezi Araştırma Merkezi'nin yöneticisi olan Gülsoy'un sekizinci romanı Yalnızlar İçin Çok Özel Bir Hizmet ise iki bin on altı yılında yayımlandı. iki bin on sekiz yılında Öyle Güzel Bir Yer Ki romanı okurla buluşan Gülsoy'un edebiyatta otuzuncu yılını ise e, ve Ateş Bizi Tüketiyor. Bu iki bin dokuz yılında. Sonrasında devamı var, ben eklemeler yaptım. Belirsiz Bir Anın Kıyısında iki bin yirmi bir. Diyaloglar Ayfer Tunç'la birlikte e, özellikle e, yabancı diyelim hocam, ne dersiniz?
Bu dönem öyle oldu ama daha önce biz Tanpınarlarla başladık.
Yabancı metinleri. Değil mi? Geçen dönemlerde evet onlar da vardı.
Yani tam tersi Feyyaz Kayacanlar bir birçok unutulmuş Türk yazarını da tekrar hatırlatıp hatta onları tekrar baskılarını yaptırmaya da zorladık. Ama o yani bundan beş sene önce falandı. Şimdi son dönemlerde daha çok dünya edebiyatında yeni e, şeyleri, yazarları keşfetmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Biz okurlar da sizin sayenizde hiç okumadığımız metinlere ulaşıyoruz.
E çünkü şimdi yeni Türk yazarlarını yaparsak ayıp olur. Yani onlarca yaşayan arkadaşımız var.
Evet.
Onlardan yapamayacağımıza göre e, Biz de yaşayan yabancı yazarları tanıtalım diyoruz.
Çok da güzel oluyor. Ben de takip ediyorum, izlemiştim sizi. E, elinizdeki kitap zaten iki bin yirmi üç yılında ve son kitabını getirdim ben. Kıyamet Sonrası Olağan Bir Günde iki bin yirmi dörtte yayınlandı. Aslında son kitabımız bu. E, şimdi bu biyografiyle ilgili bir iki bir şey soracağım size. Bunlardan bir tanesi Hayalet Gemi. Ee, çok önemli e, dergilerden bir tanesi, matbu dergilerden bir tanesi. Hele şu anda dergilerin kriz, e, bir türlü o kriz aşamasını geçemediği, e, birçoğunun da aslında dijital platformda kendine yer edinmeye çalıştığı, e, özellikle ekonomik problemlerden ötürü e, yayınlanmasında, e, yani sürekli yayınlanmasında sıkıntılar yaşadığını biliyoruz. Ama bir dönem Hayalet Gemi yaklaşık on yıl değil mi? on yıl çıktı ve e, şöyle söyleyelim, çok önemli, çok güzel isimler var.
On, tam on yıl yaklaşık.
Sizlerin için, içerisinde bildiğiniz, tanıdığınız, takip ettiğiniz isimler de olduğunu düşünüyorum. Bir iki tane en azından söyleyelim. Faruk Ulay, Nazlı Ökten, Selçuk Akman, Yekta Kopan, Orhan Cem Çetin, Mehmet Açar, Ayfer Tunç, Adnan Kurt, Pınar Türen, Halide Veli, Velioğlu, Seda, Sedef Erkmen ve Sabri Gürses gibi isimlerle de yol aldınız. Biraz oradan bahsedelim, sonra kitaba geçelim, olur mu?
Tabii. Ee, bin dokuz yüz doksan iki yılında başlattık dergi. Aslında benim hiç niyetim yoktu o dergiyle uğraşmaya. Ee, çünkü şunu tahmin edebiliyor aklı başında bir insan, ya dergi çıkarılıyor, birçok insan çıkarıyor. Bakıyorsun ne oluyor? Batıyorlar. Yani bir sayı, iki sayı, hadi üç sayı. Çok böyle arkasında bir organizasyon, bir dernek, bir şey varsa belki bir yıl. E batıyor. Sonunda batacak bir şeye niye giriyoruz ki dedim. Yani ne anlamı var ki bunu yapmanın? Dediler biz giriyoruz, sen gelme istersen. E, arkadaşlık tabii, gruptan kopamıyorsun. Bir de o tarihte Macintosh yeni çıkmış. Macintosh'un yanı sıra normal P C'ler var. Belki hatırlamaz arkadaşlar. Onları kullanmak çok zordu. I B M türevi şeyleri, DOS. Biz Macintosh çok kolaydı kullanması. Laboratuvara onlar alınmıştı. Psikolojideyim o tarihte. Ve sayfa yapma programı bir şekilde elime geçti. Nereden geçti hatırlamıyorum. Sayfa yapma programı dediğim normal hemen bir tane Cumhuriyet Gazetesi yaptım. Zevkten böyle aynı köşelerle falan. Çok hoşuma gitti. Gazete yapabiliyoruz falan, dergi yapabiliyoruz. Bir tane bizim laboratuvardaki olayları anlatan Akıllı Foton diye bir küçük bir dergicik falan yaptık. Benim elim iyice alıştı. O yüzden de onlar biz çıkarırız dediler ama yani bensiz biraz zor çıkardı. Çünkü ben tasar-, tasarımını yapıyordum bilgisayarda. Neyse biz üçümüz beş kişi falan olduk. Bunların büyük bir kısmı Boğaziçi'nden, İstanbul Üniversitesi'nden işte öğrenci arkadaşlar. Gerçi öğrenciliğimiz artık bitmiş. Master falan yapıyorum. Ve şunu düşündük aslında, dergi çıkarmanın anlamı şu. Ya dağılıp gideceğiz. İş, güç, ailesine, herkes bir hayatının bir döneminde değil mi? Başka bir yere gidiyor. Ve kültürel hayattan kopuyorsun. Artık böyle, e, entelektüel bir şeyler yapmak, kendini geliştirmek zor. Biz tabii seksen dörtte ben üniversiteye girdiğimde tabii Türkiye yine çok büyük bir baskı ortamındaydı. Boğaziçi birazcık daha özgür bir ortam olduğu için tek öğrenci kulüplerinin olduğu Üniversite oydu. Diğerlerinde henüz açılamıyordu. Böyle bir dönemde orada girdiğimiz için hep kendimizi geliştirmek, bir şeyler yapmaya çabalamanın şeyiyle geçti. İnternet yok, unutmayalım. Yani ancak kütüphaneye gittiğinizde bir şey elde edebiliyorsunuz. O yüzden okumak falan çok önemli. Neyse işte bu dergiyi çıkaralım dedik. Ben de hatta espri olsun diye dedim ki o zaman dedim ismini bari Hayalet Gemi koyalım da. Hayalet Gemi çünkü lanetli bir gemi. Batmıyor. Laneti o. Yedi sene dolaşıyor denizleri, geliyor kaptan, çıkıyor karaya, aşkı arıyor. Tabii ki bulamıyor. Ama tekrar denizlere, dedim ki belki batmayız bu sayede. Tabii o sayede değil ama gel, batmadık e, o sayede değil ama şundan başarılı oldu dergi. Birincisi şunu gözlemlemiştik. Diğer arkadaşlar işte bir takım siyasi ya da siyaset dışı edebiyat dergileri niye batıyor? Şundan batıyor. Bir kişi çıkıyor, bir takım alfalar çıkıyor, benim dediğim olacak diyor.
Evet.
Tamam mı? Bir kere bunu bu, bu, bu yola gidersek zaten yürümeyecek.
Evet.
O zaman yazı kurulu dergisi olacak ve herkes eşit olacak bir kere. Onda bir anlaştık en başında. Ee, ve beş altı kişilik bir gruptu bu. Ve yazılar oraya gelir. Ben de kendi yazımı sunarım oraya. Herkes ama. O saydığınız insanlar hepsi.
Ortak karar alırsınız. Evet.
Yayın kurulundakiler de öyle.
Hı.
Birinci şeyimiz buydu. Düsturumuz. İkinci düstur, öyle bizden daha yaşlı başlı adamlara, şeylere gidip yazı istemeyeceğiz. Çünkü o tarihte dergi çıkarmanın mantığı şuydu. Ya bir tane bizi tanımazlar şimdi, gidelim ama Attila İlhan'dan bir şiir koparalım, ondan bir şey, hani onlarla çıkalım. Ya bunun hiçbir anlamı yok. Bir kere onlar zaten her yerde yayın yapıyorlar. Bizim amacımız ne? Kendi sesimizi duyurmak, kendi sözümüzü kurmak, bir şekilde orada bir alan açmak. Dolayısıyla ikinci düsturumuz da bu oldu. Üçüncüsü de şu oldu, dışarıya açık olması. Mutlaka bizim yeni insanlar bulmamız lazım. Çünkü beş kişisin, altı kişisin. Ne kadar kültürlü olursan ol, ne kadar çalışkan olursan ol, kırk sekiz sayfa, altmış dört sayfa dergi iki ayda bir, önce aylıktı, bir yıl aylık çıkardı. Çok yorucu bir şey. Hakikaten böyle yani başından sonuna bir kitap gibi okunsun, zevkle okunsun, tasarımıyla her şeyle uğraşıyorsunuz. Bitersiniz. Yani enerjiniz kalmaz, o kadar üretim olmaz. Hep aynı lafları aynı kişilerin söylemesi iyi olmaz. O yüzden de biz mutlaka açtık. Diyorduk ki bizim yakında uğrayacağımız liman işte bilmem ne bileyim ben e, gelenek limanı ya da işte ne diyeyim zaman limanı. Biz de böyle kavramlar ürettik. Çünkü bizi bağlayan bu dergi e, konsepti ne olacak? Yani ne dergisi bu? Dedik ki her madem gemi dedik, seferler ilan edelim. Biz o sefere çıkıyoruz. Sen istediğin gibi bir şey yazıyorsun. Dolayısıyla bir mimar arkadaş mimarlık üstünden mesela merdiven diye tema yaptı. Bir şey yaptı. Sefer. O arkadaş mimar. Merdivenler üstünden bir şey yazdı. Öteki Orhan Cem Çetin fotoğrafçı. O başka bir şey yaptı. Bir başkası ilahiyat üstünden Miraç anlatıyor. Merdiven, melekler inip çıkıyor falan. Böylelikle ben de o temalara uygun öyküler yazıyordum. Kendimi zorluyordum. Yani konu serbest yapmıyordum kendime.
Bunu çok daha sonraki yıllarda a, yaratıcı yazarlık eğitimleri sırasında bunun ne kadar önemli ve geliştirici bir şey olduğunu fark edeceğim.
Yani oldukça aslında disiplinler arası bir çalışma.
Hem disiplinler arası hem de bir sınır konduğu zaman, bir, e, tema ya da bir ödev, bir, bir bağlam olduğu zaman hayal gücü çalışmaya başlıyor.
Hı. Hı.
Konu serbest dediğiniz zaman böyle dolanıyor. Çünkü bizim zihnimiz böyle boşlukla iş yapmaya alışık değil.
Doğru.
Boşluk sonsuzluk gibi bir şey. Sonsuzluğu kavrayamıyoruz. Bir engel olacak. O engele çarptığımız zaman hayal gücü devreye giriyor, değil mi? Bu, bu yaşadığımız toplumsal hayatta da böyle farkındaysanız büyük bir engel oluyor.
Hı. Hı.
Birden ya ne kadar yaratıcıymışız. Niye bak şeyler çok sıkıcı Norveçliler. E niye? Çünkü o engele çarpıyorsun ve mecburen, e, hayal gücü çalışıyor. Neyse işte dergi öyle başladı, sürdü ve ben orada çok şey öğrendim. Bir tanesi kolektif çabanın önemini. Şu, o sırada çok farkında değildim ama sonraki yıllarda şunu da fark edeceğim. Hani batmadık, niye batmadık diyorum ya. Yayın kurulu isimlerine baktığınız zaman yani kadın ağırlıklıydı. Erkekler azınlıktaydı. Ben, Ergun vardı, işte Adnan var falan. Yekta sonra geldi ama işte Nazlı, Halide, Pınar, Sedef onlar en başından beri varlardı.
Hı.
Ve bu da aslında o dönem dergileri ve daha önceki bizim bizden büyüklerin edebiyatçının çıkardığı dergilere baktığınız zaman bunu göremiyorsunuz. Biz tabii onun o anda farkında değiliz. Çünkü onlar zaten doğal olarak feminist arkadaşlardı. Biz de o atmosferin içinde zaten yetişen insanlardık. O yüzden bizim eski kuşaklardan en büyük farkımız oydu. Şimdi yeni kuşaklar zaten bunları herhalde aşmışlardır diye tahmin ediyorum. Ee, öyle bir e, şeyi oldu, sür, sür, süren bir e, şeyi oldu, alanı oldu. Bir de oradan radyo programları çıktı. Açık Radyo açılınca hadi biz oraya şey yaptık.
Evet.
Hala da yapıyoruz zaten. Ee, ve sonra internet çıktı.
Onları takip ediyorum.
Biz hemen internet sitesi kurduk. Hayalet Gemi'nin ilk internet sitesi olan dergilerden bir tanesi. İçeriğini yayınlardık falan. Onunla da yetinmedik. İşte Yekta bir grup toparladı. İnternet dergisi Altzin yapmaya başladı. Sonra bir tane internet yayın evi kuralım dedik. Çünkü internetin o tarihteki bize, bize, bizdeki anlamı şuydu. Bilgiye herkes çok ucuza erişecek. İşte şey sınırlar kalmıyor. En büyük derdimiz yayın şeydir, dağıtımcı. Yani matbaa ve dağıtımcı bitirdi bizi. Çünkü iki bin iki bin bir krizlerinde her hafta gittiğinizde kağıdın fiyatı dolarla artıyor. Türk lirası dolar karşısında düşüyor. Yani sürekli düşüyor. Her ay siz daha zam yapmak zorundasınız. Kitapçı ise parayı vermiyor. Çünkü kriz var diyor. E dolayısıyla batıyorsunuz. Niye battık? Bir fikrimiz bittiği için mi? Yok. E, piyasa koşullarına battık. İşte hiç değilse dedik internette bunu aşarız. Düğmeye basacak, kitap inecek önüne. E peki bu kitapları nasıl sürdüreceğiz ama parasını nereden? Yazarına para vermek lazım, bu işte internete para vermek lazım, tasarımcıya. Onu da dedik ki sponsorluk sistemi kuralım.
Her kitabın bir firma, bir şey sponsoru olsun, bir kurum. Böyle bir sürdürelim. Fikir güzel, uygulayacak kimse olmadığı için gönüllü çabasıyla ittire kaktıra işte bir beş on yıl sürdü. Sonra onları gençlere devrettik. Ve çok erken, e, bir çabaydı. Şimdi olsa çok daha kolay aşılır bunlar tabii. O zaman daha sosyal medya yok, unutmayalım ki. Yani bir sürü insan internet şu anda aa, yapay zeka mı falan denilen bir dönemdeyiz şimdi. O zaman da internet için böyle yapılıyordu. Yani internet hayatımızı işgal mi edecek, ne olacak diye. Etti. Yani sonuç etti.
Kesinlikle öyle. Artık tabii birazdan zaten şeyde konuşacağız ya, resimle ilgili onu konuşacağız.
Evet, evet. Siz evet araya girin yoksa ben hikaye uzun.
Ee, <laughs> biz gayet güzel dinliyoruz sizi. Ee, aslında tabii bu bahsettiğiniz şey, şey özellikle dijitalleşmeyle ilgili bugün yani ben de bir okur olarak açıkçası dijital e, platformları daha çok takip ediyorum. Ulaşması çok kolay. Yani benim açımdan da aslında ma- maliyeti son derece düşük oluyor. Açıkçası matbaa olanlara artık gücüm yetmiyor. Eskiden birkaç tanesine aboneliğim vardı ama onları iptal etmek zorunda kaldım.
Evet.
Yani e, sonuç bu gibi gözüküyor. Yani dijitalleşme belki de sizin de ilk başlatanlar, ilk öngörenler açısından e, değerli gibi duruyor. Ben şimdi hemen yavaş yavaş kitaba başlamak istiyorum. E, kitabın ortaya çıkışı ile ilgili e, bir anekdot e, anlatacağım size. Aslında e, zamanın birinde, onu tabii Murat Bey paylaşacak sizinle, bir sergiye gidiyorsunuz. Alberto Giacometti'nin sergisine.
Evet.
E, fikir oradan çıkıyor. Bir şeyle karşılaşıyorsunuz ve aslında belki de onun nüveleri, tohumları o dönem atılıyor. Öyle değil mi?
Evet, doğru, doğru, doğru.
O hikayeyi bir dinleyelim sizden.
doksanlar herhalde bir yerde işte Giacometti diye bir heykeltıraş vardır. Onun bir sergisine gittim. Çok güzel heykeller var. İşte çizimleri var. İşte ne bileyim kullandığı araç gereci var. Fotoğrafları var. Evinin şeyi var. İşte videolar var. Ses kayıtları var. Ve çok güzel de bir metin var. Hep her şeyi anlatan. Ben bu sergi böyle gezip çıktığımda vay be dedim, roman okumuş gibi oldum. Ne güzel hazırlamışlar dedim. O tarihe kadar sergi deyince daha çok hani bizim Resim Heykel Müzesi falan tarzı şeyler. Yani gidersiniz en fazla kapıda bin dokuz yüz on dört kuşağı yazar, resimler vardır, bakar gidersiniz. Şimdi ama ben daha doksanlarda yeni yeni, e, bu türden nasıl diyelim küratörlüğü bir kavram çerçevesinde bir araya getirilmiş, üzerine düşünülmüş bir metin haline getirilmiş sergileri yeni yeni görmeye başlamıştım. Biraz da tabii Biennaller başlamıştı Türkiye'de falan. Yani o sanatla kurduğumuz ilişki ya da benim kurduğum ilişki doksanlarda yeni böyle beni heyecanlandırıyordu. Vay be falan dedim. Sonra dedim ki ya böyle bir roman yazsam ben dedim. Böyle bir kitap tasarlasam. Çünkü kafamda bir yandan da bak farkındaysanız Hayalet Gemi de bir tasarım ürünü aslında bir anlamda. Yani tasarım nasıl olacak? Parçalı olacak. İçinde bir ressamın hayatını anlatacağız. Tabii ki kurmacasal bir, yani kurgu bir yazar olacak, şey ressam ama Biz onun söyleşisini dinleyeceğiz. İşte yaptığı resimlerin resim altları olacak, özel defterleri olacak, günlükleri olacak, mektupları olacak falan, böyle coştum. <laughs> Ondan sonra bunları not aldım. Sonra da not aldım birçok diğer şey gibi unuttum ya da durdu orada, yani bir süre durdu. Öyle insanın aklına bir fikir gelince hemen koştura koştura yazamıyor. Öyle bir şey değil. Şimdi de ne fikirler var ama yazmıyorum, yazamıyorum. Ama sonra aradan zaman geçti, iki binlere geldik falan. Türkiye'de müzeler açılmaya başlandı. İşte Sabancı Müzesi açıldı, İstanbul Modern açıldı. Ee, diğerlerine ek olarak başka böyle şeyler ve bunlar bizim eski ressamların özellikle bin dokuz yüz on dört kuşağı, öncesi, sonrası bunlarla ilgili sergiler açmaya başladılar. Ben de ya hiç bilmiyorum, Avni Lifij, vay be falan gidiyorsun işte Mihri Hanım, aa, ne biçim bir hayat, film gibi falan, böyle bunları arka arkaya arka arkaya izledikten sonra ya dedim bizim kendi resim sanatımız ne kadar aslında, bir dakika yazabilirim ben bunu. Çünkü onun öncesinde on dokuzuncu yüzyılı epeyce çalıştım. Niye? Gölgeler ve Hayaller Şehrinde yazmak için.
Evet.
Yoksa benim tarihi romanla işim olmazdı normal şartlarda ama bir şekilde onu yazmak istedim ve bu sefer de on dokuzuncu <laughs> yüzyıl çalışmışım hazır.
Hı hı.
O zaman dedim bak bu ressamlar tam o tarihlerde doğuyorlar. Bunun altyapım var yani artık yazabil-, yani tarihi bir şey yazabilecek altyapıyı Gölgeler ve Hayaller Şehrinde için kazanmıştım. O yüzden de dedim bunu yazayım. Şimdi siz sormadan ben söyleyeyim.
Ben tamam gel ama değil.
Gölgeler ve Hayalleri söyleyeyim.
Ben biliyorum ama <laughs> arkadaşlar onun hikayesi de çok güzel.
<laughs> Ya onun hikayesi arkadaşlar yine ansiklopediyle başlıyor.
Hı hı.
Çünkü çocuğum ortaokul yıllarında ansiklopedi okumaya bayılıyorum. Yani, yani anlatamam aldığım zevki. Yani sokakta top da oynuyorum ama yani onun zevki ayrı, onun zevki ayrı. Yani sanmayın ki sadece kitap okuyordum ama e, onun aldığı, bu çok hoş, hoş bir şey. Çünkü daha televizyon bile yeni çıkmış yani. Bayağı yaşlı başlı bir insanım farkındaysanız. O yüzden ansiklopedi o hiçbir şey.
Böyle yaptım birden ama <laughs> pardon.
Böyle mesela hücre resmi görüyorum. Yani gözümün önündedir şimdi. Yani büyüleniyorum. Abi hücrenin içine bak falan diyorum. Yani insanın kendi kendini okuması ve bunları keşfetmesinin zevki hiçbir şeyde yok. Yani daha sonra eğitimci olduğum zaman da hep ona zaman zaman çok üzüldüğümü hatırlıyorum. Yani o kadar heyecanlı şeyler varken gençlerin böyle sıkılması, bunalması içime esiyor yani. Ama o ayrı bir konu biliyorsunuz.
Hı hı, evet.
Hepiniz zaten şey. Neyse yani o ansiklopedide bir madde, fesli bir adam, altında da ilk Türk materyalisti yazıyor. İlk Türk pozitivisti yazıyor.
Hmm.
Beşir Fuat intihar ederek işte hayatına son veriyor ve bileklerini keserken de bunu na, na, kendini gözlemleyip notlar alıyor.
Kendini gözlemliyor.
Deney yapıyor. Hala ölüm anını kaydediyor.
Çok ilginç bir hikaye gerçekten.
Bilimsel bir yaklaşım falan ama ama ödüm kopuyor. Yani ortaokuldayım daha öyle bir, bir takım meseleleri öyle çözmüş değilim. Yani hayat nedir, nasıl yaşayacağız, gerçek nedir? Herkes bir şey söylüyor.
Şunu biliyorum, felsefe ve bilim tabii benim gideceğim yol orada ama yine de ürküten bir şey var te- metinde. Yani şunu hissettiriyor, yani materyalist olursan iyi değil bunun sonu gibi bir his veriyor. Tabii ben bunu aklıma yazdım. Bütün e, yaramazlık peşinde koşan çocuklar <laughs> gibi onu kafama yazdım. O dönemde şey bir ruh durumundayım. Yani böyle Edgar Allan Poe okuyorum, korkunç şeyler seyrediyorum falan, çocuklar vardı ya, merak edersiniz. Niye? Korkularınız vardır. Onu şey yapar, kontrol altına alabilmek için kurmaca aslında buna hizmet ediliyor. Biraz kışkırtıyor, biraz da ama güvenli mesafedesiniz. Neyse işte ben onu kafama yazdım. Yıllar geçti aradan. Daha ben ne yazar olacağımı düşünüyorum. Ben doktor olacağım zannediyorum. Bütün bir lise sona kadar tıbba gireceğim, doktor olacağım diye yetiştim. Ama sonra bambaşka şeyler oldu. Sonra Ahmet Oktay bir şiir yazıyor. İşte Enis Batur bir şiir yazıyor. Ben hep bunları böyle Beşir Fuat'la ilgili biriktiriyorum, biriktiriyorum. Sonra üniversiteye giriyorum. İşte üniversitede de Hayalet Gemi şu bu. Arada işte yazıyorum, kitaplar çıkmaya başlıyor. Kütüphanede dolaşırken Beşir Fuat'ın hayatını anlatan bir kitaba rastlıyorum. Şimdi bu kitap Orhan Okay'ın, rahmetli e, akademisyen, Türkiye'de yazılmış dördüncü edebiyat alanındaki doktora tezi aslında. Onun doktora tezi bu. Yani o tarihte kadar yani bölük pörçük. Ansiklopediye bakıyorsunuz bu kadarını söyler. O ama bayağı ciddi bir araştırma yapmış. Bir de baktım ki oho, Beşir Fuat sadece intihar etmemiş. Onun öncesinde genç yaşta otuzların sonunda intihar ediyor. Birçok kitap yazıyor. Victor Hugo ölüyor. İki sene sonra biyografisini yazıyor. Yani o kadar hakim ki şey alana. Ya buldum tabii şeylerini, e, Türkçe'ye çevir, e, transkripsiyonları, çok ağır bir dili var. Beşir Fuat'ın kendi dili çok ağır. Mektupları falan neyse ama yazdığı böyle tartışmalar falan. Sonra tabii onu okurken Ahmet Mithat'ın aslında yazmış olduğu küçük kitabı buldum, okudum. O zaman anladım ansiklopedideki metnin neden korkutucu olduğunu. Çünkü Ahmet Mithat biliyorsunuz muhafazakar bir adam aslında. Yani, yani Ahmet Mithat'ın bendeki bıraktığı izlenim hep şeydir. Avrupa'da ne varsa okur, onları alır, bize onları e, basitleştirip e, verir. Hani şeydir o, yani Batı'nın biz tekniğini, şeyini alalım, şeyimizi bozmasın, itikadımızı bozmasın. Yani öyle bir...
İdeolojik bir gözlükle aslında o süzgeçle bize iletmiş oluyor.
Evet, yani evet öyle bir şey. O da şey yapıyor, çok seviyor Beşir Fuat, çok takdir ediyor çünkü çok parlak bir adam ama yani böyle parlak bir Osmanlı genci neden intihar etsin ki? Çünkü işte hayatını anlatıyor. Aslında oradan öğreniyoruz her şeyi. İyi ki yazmış. O bize ders olsun diye. Yani siz siz olun Osmanlı gençleri, bu materyalizm falan oralara gitmeyin. Müslümanlıktan ayrılmayın. Bizim kültürümüz budur. Kitabın özü bu aslında. Ama bunu yaparken şeyi anlatıyor işte, neden Beşir Fuat'ın aslında delirdiğini, delirdiğini diyemeyiz ama annesi delirerek öldüğü için hep bu korku var içinde. Çünkü irsi olduğunu biliyor hastalığın. Yani bilime gerçekten inandığı için Kendisi de bu şeye gidiyor. İrsi olur, bende de çıkabilir. Belki de bilime o kadar inanmasa ne alakası var canım deseydi belki olmaz.
Evet.
Ama işte bu bir karakter meselesi. Doktor diyor ki ya işte diyor Beşir Fuat diyor birazcık gez, eğlen, stres yapma diyor. Biraz içki iç, meyhaneye git, bir, bir kadınlarla. Evli barklı bir adam, iki tane çocuğu var. Bu da gidiyor bir tane metres tutuyor. Ondan sonra beceremiyor. Metre gönderiyor Fransa'ya, Marie diye bir kadın. Hamile olduğu haberi geliyor. Hadi Feride diye bir kızı doğuyor, ona Kuzguncuk'ta ev açıyor. Annesinden miras falan. Böyle bir hayatın içerisinde bunalıyor ve intihar ediyor. Şimdi bu, bu tür bilgileri aldıktan sonra artık dedim ben onun romanını yazmalıyım. Çünkü ama nasıl yazacağım, şudur budur. İşte oradan çıktı hikaye, onun artık çok detayına girmeyeyim.
Hı hı.
Ama onu yapabilmek için de on dokuzuncu yüzyılda çalışmak gerekti. Neyse ki yakın dönemde Boğaziçi Üniversitesi'ndeyken ben, e, iki bin kaçtı hatırlamıyorum şimdi, iki bin üç müydü, iki bin altı mıydı, bir tarihten itibaren yayın evinin başına koydu beni rektör orada.
Hı.
İşte dedi ki sen yapar, sen madem hayal kimliği yayın on sene dergicilik yapmışsın, hem de hocasın hem de şusun. Hadi dedi bunu bir ayağa kaldıralım çünkü ayıp oluyor. Bilgi Üniversitesi yeni kurulmuş, acayip güzel bir yayın evi yapmışlar o tarihte.
Çok güzel.
Biz nasıl olur da Boğaziçi Üniversitesi arkasında kalırız dedi.
Hala da.
E kalırız ama biz devlet üniversitesiyiz.
Hı hı.
Onlar özel üniversite, onların karar alma süreçleri bize benzemiyor ki, parayı harcama şekli bize benzemiyor ki. Ama bizim o dönemki Ayşe Soysal, e, yine bir kadın rektör, e, şey yaptı yani o inisiyatifi ele aldı, bunu sübvanse edeceğiz falan filan ve yıllar içerisinde de bütün rektörler buna sahip çıktılar. En aramızın böyle limoni olanları bile yani bunun iyi bir şey olduğunu, sürdürülmesi gerektiğini biliyordu. O yüzden de sürdürdük. Hatta en son Gülay Barbarosoğlu bizim son seçilmiş rektörümüz zamanında, o çok müthiş bir, e, öngörüsü olan, vizyonu olan bir hocaydı. Biz yetişemezdik ona yani e, böyle baktı, öyle bir şeyler söylüyor ki mümkün değil ki yapabilmemiz bunu. Biz kimiz ki onu yapacağız falan ve yapılırdı. Çünkü sizi bir heyecanlandırır, sizden, sizden maksimum verimi <laughs> alırdı. O tarihte dedi ki biz dedi bu Boğaziçi'nin, e, Robert Kolej'in eski, e, mirasını da şey yapalım. Buraya gelmiş hocalar var.
Sahip çıkalım.
O hocalar kitaplar yazmışlar. Yani yolu İstanbul'dan, Robert Kolej'den geçen birçok yabancı hocanın işte şeyin kitabı var. Henry'nin başta olmak üzere. Bunların tıpkı basımlarını yapalım. Ve yaptık da her hocaya da onları armağan ediyorduk. Yani bu bizim şeyimiz diye, kültürümüz diye. Onları basarken e tabii okuyorsunuz. Okuduğunuz zaman on dokuzuncu yüzyıl önünüzde açılıyor. Başka şeyler hissediyorsunuz. Yani o, o, o tarihi çalışmanın kökeninde de o vardı. Onlar bir araya geldi. Bu Beşir Fuat hikayesini doğurdu. Gölgeler çıktı. Ondan sonra da geldik bu Ressam Vasıf'a. İşte Ressam Vasıf'ı o halde yazabilirim dedim. Çünkü biliyorum o dönemi artık.
Hayat bir de sizi Vasıf'ı yazmaya itmiş gibi sanki, değil mi?
Vallahi bilmiyorum.
<laughs> Böyle kucağına bırakmış gibi <laughs> hazırlığınız var. Şimdi ben e, şu kapaktaki resmi e, gördünüz. Çok güzel bir resim değil mi? Birazdan e, ressamı da gelecek. <laughs> Davet ettik. Şimdi şey çok acayip. Yani ben e, bu kitabı ilk okuduğumda bu biliyorsunuz bir yapay zeka ürünü. Midjourney diye. E, ben dün e, İtalyan bir yazarla söyleşi yaptım. Hatta Murat Bey'den bahsettim. Ben Murat Bey'i anlıyorum çünkü bunun tartışılmasını da istiyor. Yani sadece e, kitabın içeriğiyle ilgili bir sorunu ortaya koymuyor. Ama aynı zamanda bu kitabın inşasıyla, görünüşüyle ilgili de bir sorgulama alanına çekiyor bizi. Kendisinin de felsefeye yakın olduğunu bildiğim için bunu soruyorum. E, bu bizim e, sanat anlayışımızı da değiştirir mi, bakışımızı? Ne dersiniz?
Şimdi çok şey var o kapakta tabii. Bir tanesi çaresizlik. Yani ressam kitabı yaptık, bir tane ressam yarattık. E, kapakta ne kullanacağız? Yani çok net bir soru bu.
Kurmaca bir ressam bir de.
E, yayın evi yapabildiği tek şey şu oluyor. Yani işte resim malzemeleri, orada boya tüpleri, iki tane fırça gözüküyor büyük falan. Yani ortada bir resim yok. Ya da gideceksiniz böyle no, bir, birisinin bir resmini koyacaksınız. Ben de bunu kendime yediremem. Yani gidip de şimdi İbrahim Çallı'nın resmini koyarsak ressam Vasıf gitti. Yaratamadık o zaman. E ne yapacağız, ne yapacağız? Kıvranıyorum. Ama ben zaten yapay zeka ile doksanlı yıllardan beri ilgileniyorum. Yani takip ettiğim bir konu. Zaten psikolojiye girmemin nedeni oydu. Yani yapay zeka çalışmalarına bir ucundan bağlanmak, işte e, yaptığım tez tabii yine e, iyi, biraz uzaktan ilgili ama neyse e, takip ediyordum. Sonra o işler çıkmaza girdi o tarihlerde. Çünkü yapay zekanın o tarihlerdeki şey şuydu. Yeterince iyi programlarsak, satranç oynayan bir mesela program yaparsak ustayı yenebilir.